Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Kaç zamandan beri yoktuk. Ustamız yaylada iş aldıydı. Biraz o yüzden gecikme oldu. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Yorumlara anca bakabildik. Telefon çekmiydi.
Selamun aleyküm sevgili takipçilerimiz. Hayırlı bayramlar. Hayırlı günler. Oo, ince sinek doldu burası. Yine kavuştuk inşallah. Bir daha inşallah ayrılmazdık değil mi Ali Yaşar?
İnşallah.
İnşallah maşallah ama çok güzel yer ha.
Evet arkadaşlar, o yüzden biraz gecikme oldu. Haber de veremedik. Yeni indik aşağılara. Geldik. Kurbanımızı kestik. Üstüm başım berbat.
Çok şükür.
Hepinizin bayramını buradan kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Ben de aynı şekilde, ben de hepinizin bayramınızı kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Buradan kucak dolusu herkese selamlar, saygılar.
Evet arkadaşlar, inşallah birkaç gün burada yok. Ondan sonra gene inşaata devam. Bayağı yorulduk bugün. Kurbanımızı rahat kestik ama dağıtma işim vardı. Herkesin etini gittim yerine bıraktım. Halama gittim. Orada bayramlaşma bayramlaştım. Öyle geldik.
Ali Yaşar geldi, kabla tanımadı diye bana anne dedi, çiçekleri ne kadar büyüdü diye. Buraya bakın arkadaşlar. Ablanın güzelliklerine bakın. Teyzeleri, o yeminleri be.
Evet arkadaşlar, öyle.
İnşallah şimdiden sonra ayrılmayız daha. Çok merak ettiniz, sordunuz. Benim de telefonum, Ali Yaşar'ın telefonuna gidiyor her şey. Ben de çok bir bilgim olmadı açıkçası. O yüzden Filiz'i çok aramışsınız. Allah razı olsun. Buradan bilmeyenlere de söyleyeyim. Filiz de kız kardeşim. Yurt dışında, Almanya'da. Trabzonlu Gelin kanalı var. Ona da buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ablasına kurban olsun. O da bizim için çok uğraştı. Abla dedi, herkes dedi soru sorar bana dedi, bir şey diyemiyorum. Dedim kızım ne bileyim dedim, çalışacağım bakalım ne zaman gelecek ben de bilmiyorum dedim. Halde usta gitti öne. 2-3 gün öne. Oradan başka tarafa geçtiler derken biraz uzadı. İnşallah şimdi ayrılmazdık başka. Daha yani ayrılmayız. Sağlık olsun gene inşallah buluştuk.
Arkadaşlar geldim buraya, her taraf değişti. Çiçekler açtı. Ama her tarafı ot götürüyor.
Tarlalar otlandı.
Leş oldu ortalık.
Salatalıklar yaptık.
Bu sene zaten sebzelerden bir şey yapamıyoruz. Yetişmiyor. Yani yetişmiyor derken yapabildiğimiz kadar yaparız. Fazlasını yapacağız yok. Dedem öyle olunca mecburen her şey geri kalıyor.
Ne yapalım oğlum, sağlık olsun gene. Yapacak bir şey yok. Oy, ben daha hiçbir yere gidemedim. Bayramlaşmaya da gitmedim. İnan bu gece saat 4'te yattım aşağıya. Hem yemek işi hem temizlik işi derken aşağı gidip gelirim. Pek ilgilenemiyorum evlen haliyle görüyorsunuz. Sabah kalktım gene ezanla yine yani bir yarım saatlik uyku gibi diyeyim size. Ondan sonra bunları yolladım bayram namazına. Yine indim aşağıya, üst katta durduğum için yine indim aşağıya. Ahırıdır, yemeğidir, kahvaltısıdır, gelen giden oldu. Allah razı olsun herkesten. Kurbanımızı kestik, kapının önünde parçaladılar onları, orada pay ettiler. Oraları yıkadım eşimle beraber, o da yardım etti bana, Allah razı olsun. Ha şimdi kıldım namazımı, ha çıktım dışarıya. Biraz mutfağı yine toparladım kapkacak. Dedi Aliş anne gel dedi, bir video çekelim dedi. Alişciğim kapkara uşak oldu. Uf, yandı yandı.
Arkadaşlar çok büyük sıcak var. Ama 2-3 günden beri çok büyük sıcak oldu. O yüzden bayağı yaktık, kavurdu bizi. Ama yapacak bir şey yok. Yine Allah'a şükür olsun. Buna da şükür olsun. Yani çok şey yok. Önceki senelere göre çok sıcaklık yok. Rahat çalışıyoruz. Yani güzel saray. Oradan çıkarım buraya gelirim, video çekiyorum. Yani
İnşallah şimdiden sonra bırakmaz. Ben de alıştım yani Aliş'e. İnan dedim ki bana dedim öğret dedim oğlum dedim ben alıştım dedim ben de bakacağım dedim kim ne yazar. <laughs> Ben de alıştım dedim vallahi bile bırakamayırım da artık. Dur bakalım ne olacak. Dedi anne gittim mi dedi bir daha da öğretirim sana dedi ama inşallah daha gitmeyecek. Dur bakalım.
Yani şu an Yaylacık'ta bir inşaatımız var.
Genellikle buradayız ama şu an demir falan pahalı olduğu için biraz aksama olacak gibime geliyor bana. İnşallah başka tarafa kaymayız. Kayarsak da o zamana kadar zaten videoyu anlatırım anneme, öğretirim nasıl hazırlanıyor diye. Yavaş yavaş hazırlar.
Çok da zannetmiyorum.
Yani bakalım bir şeyler olacak.
Gene tripodla belki çekerim ama öyle reklam ayarlayayım. Bunları ayarlayamam annesi. Onları kafa annenin bitti. O da yapamam. Gitmesin daha bir yere ya zannetmiyorum. Bir daha gidersen.
Bakalım hiç belli olmaz.
Evet, sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizim bayramımız henüz daha bir yere hiç çıkamadık dediğim gibi. Ancak toparladım kapıları mapıları işte. Bakalım biraz sonra eşim der mi mezara gidelim diye. Gidersek mezara gideriz. Oradan da görümceme geçersek geçeriz. Geçmezsek de gelip ahır ineceğim akşam ahırına. Çok şükür. Kusursuz sakatlanma. Benim en çok korktuğum habire yani bir şey bir yerlerini kesecekler diye. Çok şükür. Allah'ıma hamdolsun ki gene bir şey olmadı. Hayırlısıyla kestik. Herkese teslim ettik. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. Rabbim herkese de nasip etsin. Birkaç kişiye verilecekleri ayarladım ben de. Ali işte aşağı gidelim biraz sonra kıymalıklar vardı. Onları verir kıydırırız. Böyle bizim günümüz burada böyle. Herkesin gerçi herkesin bayramda aynıdır. Yani.
Arkadaşlar isterseniz abi çiçekleri size bir gösterelim.
Evet.
Ondan sonra da size küçük bir sürprizimiz var.
Bugünlük
Gene. Yani bizim burada sürprizlerimiz bitmeyecek öyle görünüyor.
minikler.
Her ay sonu bir sürpriz geliyor. Şimdi geçelim. Çiçeklerimizi çekelim sizlere. Bakın ne kadar güzel oldular.
Bunları verene gideyim ben de. Abi sen buna da çubuk çıkar.
Evet arkadaşlar bakın.
Beni abi araban sat da ben yatamam. Çok yoruldum. Ta onun rengine bayıldım Ali. Al turuncunun rengine bir bak Allah aşkına.
Biberlerimiz bitiyor arkadaşlar. Bu da farklı bir çiçek herhalde.
Bu değişik Aliş.
Bu da böyle. Biberlerimiz daha burada.
Hiç alıp yemedim. Acı mı? Baktın mı?
Bunlar acıdır. Hayvanımızdan çıkarttığımız yağlar, yağ atıkları var. Arkadaşlar. Ey kurban olduğum Allah. Arkadaşlar bakın. Hepsi güzel. Bunlara çok diktim demin. Böyle kaldı bunlara ya. Çiçekler ağır olduğu için bastırıyorlar aşağıya. Gerçi bakın annemin attığı tohumlar. Bakın bu mesela daha çok büyümüş.
Bu iki tane midir, bir tane midir? Bu çiçek iki tane herhalde. Biri turuncu, biri pembe. Ne kadar güzel renkleri vardı bunlar. Arkadaşlar burada kocaman bir yılan görmüş annem bunlar. Bu tenekenin altına girmiş çöp kovasının. Çöp kovasını kaldırınca biz de kaldıralım bakalım bir şey çıkar mı altından. Bir şey çıkmadı. Ha buradan patatesliğe doğru gitmiş. Ama acaba nereye gitti? Evet arkadaşlar, şimdi geçelim gösterelim size minik sürprizlerimiz. Her taraf doldu çiçek. Buralar dolu. Evet sevgili takipçilerimiz. Kızlarımız geldi dünyaya. Ama herhalde bunlar kışta kaldılar. Ha buraya bakın şili botlarını. Ha. Botları var bunların.
Arkadaşlar bunlar Çin tavuğu değiller. Ha bu kadar oluyorlar. Bunlar bir arkadaşımdan aldım. 20 küsürde neydi büyük ihtimal yumurtaları. Ha bunlar çıktı şimdilik. Bakalım. İnşallah gene çıkar. Hepsini bozarsın ha buraya.
Ezan okunuyor, ezan.
Evet arkadaşlar. Dinleyelim ezanımız.
Arkadaşlar üşüdüler. Hemen yatış pozisyonuna geçiyor. Bunlar yeni çıktığı için biraz da yorgunlar. Ama bu köy tavuğu olduğu için bunlar biraz daha şey, yumurtalar da büyüktü. O yüzden bunlar biraz daha iri. Yarından sonra bunları alacağız. Ana kucağı diyoruz. Bir dolabın içinde yani. Üstten aşağı bir ampul takarız bunlara. Vücut ısılarını kaybetmesinler diye. Hala 2-3 hafta ışık yanay kafalarında. Kendilerini toplayana kadar, yem yemeye başlayana kadar mecbur ışık duruyor onlar da. Zayiat vermeyelim diye. Diğer civcivlerimiz de maşallah büyüdüler. İlk çıkarttıklarımız da kocaman oldular. Ha bu kadar oldular. Artık bebekleri çıkmaya başladı. İnşallah onları da çekeriz sizlere. Bizden bugünlük bu kadar. Hepinize kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Tekrardan bayramımız mübarek olsun. Allah nice bayramlara nasip etsin bizi. Bizim bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah yarına daha güzel bir vlog ayarlarız. Dedik ki bugünkü vlogumuzu bu şekilde ayarlayalım. Bir konuşma yapalım, bir açıklama yapalım. Normalde eti keserken çekeceğiz dedik ki bu hiçbir yere uymayacak.
Ya olan var, olmayan var. Kimseyi imrendirmek istemedim açıkçası.
Bir de yani kimisi et seviyor, kimisi sevmiyor. Yok hayvana işte eziyet ediyorsunuz, kesiyorsunuz, hayvan katlediyorsunuz. Yani bu katletme değil, bu kitapta yazay. Ramazan'ın zaten asıl şey, Ramazan neresi? Kurban Bayramı'nın asıl amacı zaten bu. O yüzden çekmedik. Böyle bir konuşma yapalım dedik. Evet sevgili takipçilerimiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı akşamlar.
Benden de herkese hayırlı bayramlar. Allah nice bayramlar nasip etsin hepimizi inşallah. Tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. Hayırlı akşamlar, iyi seyirler.